Ki serbest, her şeyi konuşabilir. Yeni sataşmalarla yeni yeni söz hakkı doğurmasın. Sayın Aziz Yıldırım da zannediyorum bana işaretinden ben de konuşacağım dedi. Onları da nazara alarak 5 dakika size, 5 dakikada Sayın Yıldırım'a süre tanıyorum. Buyurun Sayın Yıldırım.
Evet. İstediğimiz noktaya geldik. Zaten ben bu noktayı uzun zamandır istiyordum. Televizyona çıkalım dedim. Tenezzül etmediniz. Kavga etmek istiyorsanız hadi yapalım. Şimdi Sayın Başkan. Sayın Başkan. Hani biz küçükken oyun oynardık.
Arkadaşlar her tezahürat Sayın Ali Koç'un vaktinden geçiyor ona göre.
Ebelemece. Ebe ona, ebe buna. Dedim ki başkan, Sayın Başkan. Çıkalım, konuşalım. Çıkalım, defterleri açalım. Her şeye laf yetiştirdiniz. Bu hariç. Hem de Fenerbahçe TV'de çıkalım dedim. Ne oldu da buraya gelip kükrüyorsunuz? Sizin bir tarzınız vardır. Böyle son dakika atarsınız topu. Kimsenin cevap verecek imkanı kalmaz. Vefa Bey, imkan verdiğiniz için teşekkür ederim. Şimdi kolaylarla başlayalım. Bir kere Sayın Başkanım, çok rahat yalan söylüyorsunuz. O kadar rahat yalan söylüyorsunuz ki, o kadar rahat yalan söylüyorsunuz ki ben üzülüyorum. Ben üzülüyorum bir Fenerbahçe başkanı olarak bunları yapmak zorunda kaldığınız için. Başlayalım. Ümit Özat. İsterse bağlansın. Murat Özaydınlı burada mı? Siz konuşun.
Sayın Ali Koç bağlanma şansı yok, lütfen devam edin.
Benim onunla konuşacağım bir şeyim yok. Ben olayı anlatacağım. Ben olayı anlatacağım.
Sayın Ali Koç devam edin lütfen.
Şimdi bir maçtı. Maçı tam hatırlamıyorum. Hangi maç olduğunu. Rize maçı mı? Kaç senesiydi? 2004. Kalecimiz Rüştü'ydü. Kalecimiz Rüştü'ydü. O zaman Ümit de kaptandı galiba. Kırmızı görmüştü. Galiba bir hocayla atışmıştı kırmızı kart için değil mi? Sağda burada bir hoca... Ha.
Arkadaşlar müdahale etmeyin.
Neyse arkadaşlar, bir maçtı.
Sayın Ali Koç vaktinin yarısını geçirdi.
Önemli değil. Hangi maç olduğu önemli değil. Ben de locamda maç seyrediyordum. Ümit Özat da Sayın Murat Özaydınlı bizde diye, bizim locada diye, bizim locaya gelmişti. Murat yok mu?
Neyse, önemli değil, önemli değil.
Arkadaşlar lütfen.
Ben maçı seyrediyorum. Ümit Özat'ın içeride olduğunu bilmiyorum. Bir pozisyon oldu, bir hata mı oldu, şey oldu, böyle gayri ihtiyari Allah belanı versin tarzında bir şey yaptım böyle. Birden baktım arkamdan biri geliyor. Baktım kaptan, hatta hiç unutmuyorum. Soyunmuş şortu vardı. Beyaz bir tişörtü vardı. Yani eşofmanlı değildi. Ya sen ne yaparsın diye böyle şey yapınca Murat Özaydın araya girdi ve o locadan çıkarttı. Kendisi benim korumalarım onu çıkarttığını söyledi ki benim korumam falan yoktu o zaman. Bir kürekçimiz daha vardı. Kendisi belki buradadır şu an. Camiamızın en eski kürekçilerinden biri. Murat Özaydın'la beraber Ümit Özat'ı dışarı çıkarttılar. Bu kadar basit. Bu kadar bir maçta bir reaksiyon. Yakışıyor mu ya Sayın Başkan, 20 yıllık tahtınızı devam ettirmek için böyle böyle şeylere tenezzül etmek. Vallahi bravo. Büyük Başkan. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Siz Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanlığı'nı resmen açık arttırmaya çıkarmışsınız.
Arkadaşlar saygılı olun.
Siz hakikaten değerlerden, anlatmak istediğimiz ruhtan, mantaliteden, felsefeden gerçekten anlamıyorsunuz. Hakikaten bu imkanlarınız varsa ve vermeyi düşünüyorsanız niye vermiyorsunuz? İlla bir başkan mı çıkması lazım? Fenerbahçe'ye katkı sağlamaksa için, Fenerbahçe'ye katkı sağlamak için sizin dopinginiz oluyorsam bu da bana büyük bir onur. Helal olsun size.
Sayın Ali Koç. Ya arkadaşlar bu kadar samimisiniz de niye bu kadar şeye girdiniz? Keşke oturup konuşsaydınız ya. Sayın Koç, toparlarsak mutlu olurum.
Ay toparlayamam öyle Sayın Başkan. Burada toparlayamayız. Daha iftara var. Başkan niyetli galiba. İftara var daha. Şimdi devam ediyoruz. Burhan Karaçam konusuna gelelim. Evet doğrudur. Ben bilmiyor muyum zannediyorsunuz yönetimi alacağım kişi? Bir kere Sina Afra Bey yönetimimizde yok. Çamur atarken bilgilerinizi doğru toplayın. Çok istediniz biliyorum ama yok. Belki de onun için tedbiri kaldırdınız. Belki onun için tedbiri kaldırdınız ama yok. Burhan Karaçam'a gelince Burhan Karaçam, hani Fenerbank'ı incelesin diye yolladınız, o zaman sevdiğiniz, şimdi işine gelince sevmediğiniz Burhan Karaçam.
Orada da galiba dolandırıcılar gelmişti Fenerbank için. Dolandırıcı çıktı sonra insanlar. Videonuz var. Kredi kartımız olacak, şöyle olacak, böyle olacak diye ama galiba onu getirenler dolandırıcı çıkmıştı. Ama onu incelemek için herhalde güvendiğiniz için, itibar ettiğiniz için Sayın Burhan Karaçam'a yollamıştınız. Ama bugün benim yanımda olduğu için itibarsızlaştırmak gerekli. Aynen bana yaptığınız gibi. Dolayısıyla kendisi Ulus'ta oturmaktadır ve Galatasaray tesislerini kullanmak için, adayı pardon, kullanabilmek için üye olmuştur mecburiyetinden. Ondan sonra da üyeliğini bırakmıştır. Ben size bir şey daha söyleyeyim. Abimi sevdiğinizi düşünüyorum. Benden daha çok sevdiğinizi düşünüyorum abimi. Abim Mustafa Koççu rahmetli. Onu da burada saygı ve sevgiyle anıyorum. O da at sporuna meraklıydı. Atçılığa meraklıydı. Mecburen merakından dolayı Galatasaray üyesi olmak zorunda kaldı. Çünkü Galatasaray'ın at şubesi vardı. Benim abimi Galatasaraylı mı yapar öyle bir şey? Zerre kadar benim şüphem yok. Size soruyorum. Evet, siz başka takımın taraftarlarını bilerek ya da bilmeyerek şöyle diyorum. Hani yapmadım diyorsunuz ya, Sayın Genel Sekreteriniz de bana yazıyor. Biz bilabedel üye yapmıyoruz. İşte Ali Koç da sosyal medyadan duymuş. Duymuş buymuş değil. Külliyen yapıyorsunuz. Bilabedel ne demek? Ne kastediyoruz bilabedelle? Üye olan kişinin üyelik bedelinin başkası tarafından ödenmesi. Siz de zaten televizyonda kabullendiniz. Yani bir gün herkes Fenerbahçeli olacak derken bunu kastettiğinizi zannetmiyordum. Başka takımın taraftarlarını seçim kazanmak için kulübümüze üye yaparken bir gün herkes Fenerbahçe olacak dedi derken bunu kastettiğinizi sanmıyordum. Devam edelim. Ve bundan çok yaptınız. Hatta binlerce, binlerce kişiyi de aidatlarını ödüyorsunuz. Mehmet Ali Erbil de Kıbrıs'ta işte 2000'den beri aidat ödemiyorum ama oy kullanabilecekmişim dedi. Bilmiyorum, yalan doğru. Ben adamın söylediğini söylüyorum. Yalan çıktıysa sizin açıklamanız varsa görmediysem özür dilerim. Ama peki soruyorum.
Arkadaşlar, Sayın Yönetim Kurulu üyeleri lütfen her seferinde müdahale etmeyin, uzamasın.
Soruyorum. Sayın Başkan. Sayın Başkan soruyorum. Tamam. Tamam inanıyorum. Bakın.
Sayın Ali Koç lütfen devam edin siz.
Sayın Koç lütfen devam edin.
Size soruyorum. Size soruyorum gözünüzün içine bakarak. Binlerce insanın aidatını ödüyor musunuz, ödemiyor musunuz Sayın Aziz Yıldırım olarak? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ben size zaten onu söylüyorum. Hayır ödemiyorum. Kimle ödedim? Kimi? Ben karımın aidatını ödüyorum. Kayınvalidemin aidatını ödüyorum. Başka varsa bilmiyorum. Bir, iki, ya şunu geçmez. Şunu geçmez. Getirin. Ya getirin. Ne istiyorsanız getirin artık.
Sayın Ali Koç bir dakika daha lütfen konuşun.
Getirin. Ya ne varsa topunuz gelin.
Bir dakika.
Getirin işte neyiniz varsa. Devam ediyorum.
Sayın Koç 10 dakika oldu. Biraz toparlayın.
Gelelim daha ciddi konulara. Daha ciddi konulara. Geçen gün Lig TV'de radyoya çıktım. Cuma günü. Efendim?
Sayın Koç devam edin.
Lig TV'ye çıktım. Lig TV'de bana bir radyoda özür dilerim.
Lütfen muhatap olmayın. Sayın Koç devam edin.
Lig TV'ye çıktım. Lig TV'de bana bir radyoda özür dilerim.
Lütfen muhatap olmayın.
Bir soru sordular. Çok da garibime gitti. Çünkü bu soruyu başka gittiğim bir iki medya kuruluşunda da dediler ki kulüpten arıyorlar ve sana şu soruyu sormamızı istiyorlar. Ya madem Ali Koç'tun, niye o takımın dağılmasına izin verdin 3 Temmuz'da diye. Vay be, şu Sayın Aziz Yıldırım'a bakın. Arıyor, Ali Koç gelmeden önce sipariş soru yolluyor. Üçü sormadı, dördüncüsü sordu. Gelelim o konuya. Sizi daha iyi görmek için. Sayın Ali Yıldırım şahidimdir. Hatırlarsan sevgili Ali, en kötü günlerimizde şurada yukarıda yemekhanede toplanmıştık. Aykut Hoca vardı, sen vardın, ben vardım, Sayın Nihat Özbağ vardı, Özdemir vardı. Birkaç yöneticiydik. İşte 5 kişiydik, yani hepimiz yoktuk. En ilk günlerinde. Ben ne demiştim hatırlarsan? Evet, haklı olarak biz de dedik ama dedik ki biz bu takımı şampiyon yapmalıyız, pamuk eller cebe, her birimiz 10'ar milyon euro verelim dedim mi demedim mi? Dedim mi demedim mi? Vicdanınla söyle, dedim mi demedim mi?
Demedim.
Arkadaşlar, Sayın Koç.
Sayın Nihat Özdemir, hala tribünde misiniz? Siz de vardınız. Dedim mi, demedim mi?
Sayın Ali Koç. Sayın Ali Koç. Sevgili başkan adayım. Ali Bey biraz, peki buyurun. Siz kendi aranızda doğrusunu eğrisini bulun o zaman. Sayın Koç.
Neyse, devam ediyorum.
Sayın Ali Koç lütfen toparlayalım.
Sayın Başkanım, çamur atı izi kalsın olmaz.
Ama cevaplarını sordum lütfen.
Ben ne dediğimi biliyorum. Dediğim her şeyin de arkasında dururum. Şimdi gelelim ciddi konuya. Çok daha ciddi bir konu var. Biz bu kürsüde Fenerbahçe'mizin ne olmasını istediğimizi konuşacağız. Ne olmak istediğimizi konuşacağız zannediyordum. Ne olduğumuzu değil.
Arkadaşlar müdahale etmeyin. Vaktimiz uzuyor.
Mikrofon ister misin?
Sayın Koç ne söyleyecekse söylesin, arkadan Aziz Yıldırım'a söz vereceğim.
Mikrofon ister misin? Devam ediyorum. Şimdi devam ediyoruz. Cimer, Bimer konusu. Yok efendim, yapılan bir suç duyurusundan korkan bir adam Fenerbahçe'nin haklarını nasıl savunacak? Ya Sayın Başkan, Allah korusun size bir şey olsa, yarın bir otobüs çarpsa Allah korusun. Bu camiayı sizden başka koruyacak kimse yok mu? Başkan, o lafın gelişi, niye bana otobüs çarp? Peki araba çarpsın diyelim. Allah korusun.
Sayın Ali Koç lütfen.
Devam ediyorum. Bimer Cimer konusu ciddidir.
Sayın Ali Koç.
Ve burada bir açıklama yapacağım. Başkanım, insanların gözünün içine bakarak ben doğruları çarpıtıyorsunuz diyordum. Net yalan söylüyorsunuz. Sayın Selim Soydan bana geldi ve kendisine nasıl benim bir FETÖ projesi olduğumu anlattığınızı anlattı. Kime inanacağız? Kime inanacağız? Dedikodu değil. Siz böyle kızdığınız zaman genelde doğru şeylere kızarsınız.
Sayın Ali Koç lütfen, lütfen.
Siz böyle kızdığınız zaman genelde doğru şeylere kızarsınız.
Sayın Ali Koç. Sayın Ali Koç. Sayın Ali Koç. Bir dakika bana bakabilir misiniz?
İkinci kere konuşma hakkı tanıdım. 5 dakika istemiştiniz.
Bilmiyorum, 5 dakika oldu.
15 dakika oldu. Yok, 15 dakika oldu.
Sizden 5 dakika istedim de orijinal planı yaparken.
Lütfen toparlarsanız mutlu olurum çünkü monolog halinde devam ediyor.
Toparlıyorum Sayın Başkanım.
Rica ediyorum, rica ediyorum.
Toparlıyorum. Anlatmak istediğim konu sadece Sayın Selim Soydan'a değil, pek çok yerde bunu söylediniz. Çok rahatlıkla söylemedim diyorsunuz. Yani öyle bir noktaya geldik ki yalan makinelerine bağlanıp konuşmak zorunda kalacağız. Çünkü konuşmamda da dedim ki kim doğruyu söylüyor, kim doğruyu söylemiyor. Bunu tespit etmek lazım dedim. Burada kupa kaldırma konusu. Sayın Mahmut Uslu da bu konuyu kullanmıştı. Ben yönetici olsaydım burada kupayı kaldırtmazdım dedi. Ben o gün sahadaydım. Ben o gün gaz yemiştim. O kupayı kaldırtmadıysak bugün yönetimimizi almaya çalıştığınız Nihat Bey de vardı. Nihat Özbağ da vardı. Yarın herkes vardı. Ben mi kaldırttım o kupayı? Yani benden dolayı mı o kupa burada kaldırıldı? Ben sizden kaldırıldı demedim ki. Ben sizden kaldırıldı demedim ki.
Sayın Koç, Sayın Koç, lütfen, lütfen, lütfen son sözü de Sayın Yıldırım'a verelim.
Dolayısıyla
Ramazan günü dualarımızla buradan ayrılalım.
mali konulara gelince de o kadar ki düştük. Yani değerler diyorum zaten, ilkeler diyorum, değerler diyorum. Ne demek bir fazlasını vereceğim? Verin. Lütfen verin. Gazetede de var. Şimdi dedi ne veriyorsanız ben ve yönetim bir fazlasını vereceğim. Siz ne vereceğinizi söyleyin, ben bir fazlasını veriyorum. Kolay gelsin.
Sayın Başkan buyurun. Arkadaşlar.
Değerli